Herkese selam arkadaşlar. En çok sevdiğiniz seriyle tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Ghast mağaralarına gireceğiz. Gerçekten bizi neler bekliyor hiçbir fikrim yok. Hadi hiç vakit kaybetmeden hemen mağaralarımıza girelim. Arkadaşlar vallahi bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Gördüğünüz gibi Slime Ghast'ın mağarasına gireceğiz. Zengin Ender Ghast'ın mağarasına girecek. Herobrine haini de tabii ki de şu gördüğünüz tatlı Ghast'ın mağarasına girecek. Noob da Elmas Ghast'ın mağarasına girecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Hı, olamaz, bu ne? Aşağıda slime'lar var. Yani tabii Slime Ghast'ın slime blokları olur değil mi? Arkadaşlar atlıyorum, hop anneciğim. Aa, aa. Tamam tamam, ben iyiyim. Sorun yok. Hiçbir sorun yok. Aman Allah'ım ya, bu da neydi? Olamaz. Arkadaşlar tekrar slime'lar. Hadi bakalım, hop. Bu da tamamdır. Harika gidiyoruz. Umarım böyle devam ederiz ya. Hadi bakalım, hop. Hadi seni de tamamdır. Tamam arkadaşlar, bu iş tamam. Hemen kapımızı açalım. Lan burası da ne? Olamaz arkadaşlar, canavar var şurada. Olamaz, çok dikkat etmemiz lazım. Hop, olamaz. Bu slime blokları gerçekten çok dengesiz. Olamaz, neredeyse düşüyordum. Hadi yine arkadaşlar, sırada burası var. Hop, tamamdır. Vallahi çok tehlikeli burası ya. Arkadaşlar buradan buraya atlayacağız galiba. Hadi bakalım. Hop, tamamdır be. Vallahi parkurda da fena değilmişim. Ne bakıyorsun lan canavar, ne bakıyorsun? Allah sana, olamaz, vuramıyorum ki. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Neyse biraz daha yaklaşırsam öleceğim vallahi. Allah sana. Tamamdır, vurdum vallahi. Hadi arkadaşlar onu öldürdük. Sırada burası var. Köprüye ulaşmamız lazım. Hop. Bu da tamam. Bir dakika. Ben buradan köprüye atlayabilir miyim ki? Lan bir de lava düşmeyeyim. Of ya. Hı, bu ne? Arkadaşlar burada görünmez bir blok var. Yaşasın be, atlıyorum. Atlıyorum, hop, tamamdır. Gördünüz mü, görünmez bloğun üstündeyim. Şimdi buraya atlayacağız. Şöyle biraz dikkat edelim. Hoppa, tamamdır arkadaşlar. Bir ok var. Ha? Bir nedir silah çıktı. Tamam bakalım. Hadi giriyoruz arkadaşlar. Hop, olamaz. Slime çıktı. Slime gaz çıktı. Tamamdır. Arkadaşlar o neydi öyle ya? Şuna bakar mısınız? Her yerde görünmez blok var. Neyse. Hemen ödülümüze bakıyoruz. Bu ne lan? Arkadaşlar Juggernaut seti çıktı. Juggernaut seti de ne böyle? Hemen giyelim şunu. Olamaz, zor hareket ediyorum ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? İnanılmaz. Hadi bir an önce gidelim. Hop.
Ben geldim.
Fakir, bu sen misin? Ne oldu sana böyle ya? Robota falan mı dönüştün?
Yok zengin abi ya, görmüyor musun bu Juggernaut kostümü? Hadi bakalım zengin, sıra sende abi.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Enderghast'ın mağarasına gireceğiz. Biraz korkunça benziyor ama hiç önemli değil. Hadi bakalım gidiyoruz. Olamaz. Hop. Güm. Hadi bakalım. Olamaz. Küçük Ghast var burada. Oradakiler de ne öyle? Bir sandığımıza bakalım. Tamamdır. Silahlarımız burada arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir dakika. Olamaz. Buradaki camlar gizli kapıdan mı yapılmış? Olamaz. Ghast hemen geliyor. Şuna bakın. Nasıl da sıkıştın oraya. Al lan sana. Bak ne biçim vuruyor. Domuz zombi. Gel bakalım buraya. Bak seni oraya nasıl sıkıştırdım. Al sana da. Sırada sen varsın demek, hayalet zombi seni. Açıyorum. Sana elektrik vereyim. Sen normal silahla ölmezsin. İçinden geçer çünkü. Ulan al lan sana, al lan sana. Tamamdır. Bakalım sırada ne var? Açıyorum kapıyı, açıyorum. Hop. Olamaz, bunlar da ne lan? Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım. Hop. Şöyle atlayalım. Olamaz lan, bunlar nasıl bir şey böyle? Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım valla. Hemen şunları da alalım. Sandıklarımızdakileri de aldık, tamamdır. Çok kötü batıyor bunlar ya. Acaba ne var burada? Lan lan çok olamaz Enderghast. Gelme lan buraya, gelme buraya. Al lan sana. Öl lan artık. Tamamdır. Öldün mü lan? Öldün mü? Arkadaşlar öldü mü bu? Öldü mü? Herhalde öldü. Tamam tamam. Hemen ödülümüze bakıyoruz. Hop. Ha? Bu ne lan? Arkadaşlar şu çok değişik bir sete benziyor. Uzaylı seti mi ne bu lan böyle? Şuna bakar mısınız? Müthiş oldu. Çok havalı değil mi? Vallahi fakirinkinden daha havalı bence. Hadi yine o zaman gidip bir fakire hava atalım. Hop. Ta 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 tam ben geldim.
Zengin abi. Vay be, harbiden çok havalı bir giysin var.
Hı, harbiden zengin, harbiden çok havalı he. Tabii akıllım, ne sandın? Hadi bakalım sersem Herobrine seni, hain Herobrine, sıra sende. Ulan sersemler, hepinize göstereceğim lan. Ulan Minecraft'ın kralı benim Herobrine. Göreceksiniz lan, göreceksiniz. Şuna bakın ya, sersemin teki. Buna mı yenileceğim ben? <laughs> Bakalım aşağıda su var. Atlıyorum. Aa, tamam tamam, ben iyiyim iyiyim, tamam, sorun yok. He, bir kapı. Ama kapıdan önce burada kendimi koruyacak bir şeyim yok mu ya? Ha? Vay be. Tamamdır. Şimdi kendimi koruyabilirim. Hazır mısınız? Hop açıyorum. Olamaz. Bu devden alan al lan sana, al sana. Öl lan. Geber lan burada. Geber lan. Tamamdır. Lan kocaman dev çıktı çıka çıka ya.
Neyse. Bakalım sırada ne var? Hop olamaz. Şu, bu ne lan böyle? Bu ne, ne biçim geliyorsun? Olamaz, domuz örümcek. Allah sana domuz örümcek. Allah Allah. Ulan ne değişik şeyler çıkıyor ya. Tamamdır. Sırada bu bazuka var. Artık bazukayı kullanacağım. Bunu hak ettiniz. Tamam. Olamaz. Uzaylı al lan sana. Bak bak ölmüyor. Al lan. Tamamdır. Bu da tamam. Sırada ne var lan? Sırada ne var? Olamaz. O tatlı korkunç şey orada. Göreceksin, mahvedeceğim seni. Fakir olsaydı bununla arkadaş olurdu. Ama ben olmam. Al lan sana. Tamamdır. Tek attım valla. Tek attım. Hadi bakalım. Hemen ödülümüze bakıyoruz. Hazır mısınız? Hop. Ha? Lan bunlar ne lan? Bunlar ne? Ulan pembe adamı bozar be. Ulan bir tane pembe arabayla pembe motor çıktı, bir de pembe bilgisayar. Neyse hadi gidelim hop. İşte ben geldim. Benden daha güçsüz olan şeylere. <laughs> Hı, sersem Herobrine, ne getirdin bize bakayım oradan? Şöyle bir araba getirdim. Şöyle de bir motor getirdim ve böyle de bir tane bilgisayar getirdim işte. Hı, pembe de sana çok yakışmış vallahi. Ulan seni şimdi var ya. Neyse hadi lan sıra sende. Hepinizin hesabını sonra göreceğim. Hı hı. Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi bakalım. Elmas Ghost ben geliyorum. Hadi bir önce gidelim. Güle güle. Hop. Tamamdır. Hı. Burası ne lan? Her yer elmas. Olamaz. Arkadaşlar burası da ne? Anneciğim ben lavdan korkarım ya. Galiba buraya atlayacağız. Hadi yapabilirsin. Hop hop. Tamamdır. Olamaz. Olamaz. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Arkadaşlar yanıyorum. Ne yapacağım şimdi? Şöyle hemen zıplayayım şuradan. Olamaz. Sönmem lazım. Sönmem lazım ve şuraya atlamam lazım. Hop. Tamamdır tamamdır. Olamaz. Çok kötü yanıyorum. Tamamdır söndüm. Vallahi çok korktum arkadaşlar ya. Şuraya. Burası da tamamdır. Oh be. Bir an lava düşeceğim sandım. Zaten düştüm galiba biraz. Yandım çünkü. Hadi bakalım hop burası tamam. Hop burası da tamam. Burası da tamam. Bu da harika. Hop lan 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 bak yine yandım. Olamaz arkadaşlar yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Ne yapacağım şimdi ya, sönmem lazım sönmem lazım. Sön çabuk sön. Şu duvara sürteyim kendimi de bir an önce söneyim. Hıh, sonunda söndüm ya. Arkadaşlar galiba buraya atlayacağız. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Hop hop tamamdır atladık. Olamaz o da ne? Arkadaşlar elmas gaz. Hemen buradan öldürelim onu. Ulan elmas gaz al lan sana al sana al lan öl. Tamamdır. Ödülümüz orada. Ödüle gitmek için buradan geçmemiz lazım. Hop bu tamam.
Bu da ikincisi. Bu da sonuncusu. Hop, tamamdır. Hemen ödülümüze bakıyoruz. Hop. Vay be arkadaşlar, uçak çıktı. Vallahi uçak çıktı. Hadi bir an önce gidelim buradan. Hoppa. Ta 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 tam ben geldim. He, burnuma yanık kokuları geliyor Nop. Yanık kokuları geliyor burnuma. Şey ya, aşağıda biraz lava düştüm de evet biraz yandım. Olamaz Nop dostum, iyi misin? İyiyim iyiyim, endişelenecek bir şey yok.
Oh be Nop, iyileşmene çok sevindim valla.
Önemli değil. Bakın oradan ne getirdim, bir uçak gördünüz mü? Harika bir uçak ve benzini de var. Hadi ben uçuyorum, görüşürüz.
Arkadaşlar, vallahi bugün ben çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Mağara videolarının devamını istiyorsanız lütfen videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu başından sonuna kadar hiç atlamadan izleyen herkes yoruma adını yazsın, tamam mı? Sizleri çok seviyoruz. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın.